2002-2003 sezonu Gençlerbirliği için rüya gibi bir sezondu. Dar kadroya ve engellemelere rağmen Gençlerbirliği sezonun sonuna kadar uzun soluklu bir şekilde Beşiktaş ve Galatasaray'la şampiyonluk mücadelesi vermiş. Fakat Altayspor maçında havlu atılmış ve sezon üçüncülükle sona erdirilmişti. O yıllarda Anadolu takımlarının maçları canlı olarak yayınlanmazdı ve sadece hafta sonları 3 dakikalık özetle yetinmek durumunda kalırdık. Bu yüzden deplasman maçlarının hepsini radyodan dinliyordum. 25. haftada oynadığımız Denizlispor maçını da dinleyebilmek için radyonun başına kurulmuş, heyecanla maç saatini bekliyordum. Maçın hemen başında Ahmet Hasan'ın attığı golle 1-0 öne geçirince ben de radyonun başında havalara uçmuştum. Fakat ikinci yarının hemen başında yediğimiz golle bir matem havası çökmüştü. 61'de El Saka ve maçın sonlarına doğru Veysel Cihan'ın attığı gollerle skor 3-1 olduğunda ise tüylerimi diken diken eden bir olay gerçekleşmişti. Denizlispor taraftarları hep birazdan bu sene şampiyon Anadolu'dan diye tezahürat ediyorlardı. Önce yanlış mı duydum falan diye biraz daha dikkatli dinlemeye koyuldum ama gerçekten de bu sene şampiyon Anadolu'dan diye bağırıyorlardı. Malumunuz o yıl hem federasyon hem hakemler hem de şampiyonluk yarışında bulunduğumuz Galatasaray ve Beşiktaş kulübünün ve taraftarlarının çıkarttıkları zorluklar nedeniyle oldukça can sıkıcı bir şekilde ilerliyordu sezon. En azından Anadolu takım taraftarlarının göstermiş olduğu bu destek gerçekten gurur vericiydi.